Son dakika haberleri. Süper Lig'de son olarak Trabzonspor forması giyen ve şampiyonluk yaşayan yıldız oyuncu Anthony Nwakaeme, sezon sonunda Bordo Mavili ekipten ayrılmıştı. Uzun süren sözleşme görüşmelerinin ardından kulüple anlaşamayan Nwakaeme, Arabistan ekibi Al-Fahya'ya imza attı. Ancak kulübünde mutsuz olduğu belirtilen Nijeryalı yıldız, geçtiğimiz günlerde İstanbul'a geldi. Nwakaeme'nin bu seyahatinin ise transfer görüşmeleriyle alakalı olduğu söylendi. Bu sırada bir Süper Lig devinin de yıldız oyuncuya ilk teklifi yaptığı ortaya çıktı. İşte son dakika haberinin detayları. Trabzonspor'un şampiyonluğunda katkıyı en çok veren isimlerin başında gelen Nijeryalı yıldız, gösterdiği performansla akıllara kazındı. Ancak sözleşme görüşmeleri sırasında yaşananlar, Nwakaeme ile taraftarların arasının açılmasına neden oldu. Trabzonspor yönetimi, yüksek maaş beklentisi olan yıldız oyuncuya istediğini vermedi. Anthony Nwakaeme ise sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte takımdan ayrıldı ve Suudi Arabistan ekibi Al-Fahya'ya imza attı. Bu sırada Süper Lig'den birçok talibi çıkan Nwakaeme, daha fazla maaş kazanabileceği Arap Yarımadası'na transfer olmayı tercih etti. Süper Lig'den ciddi talipleri olmasına rağmen Arap ekibinde oynamaya karar veren otuz üç yaşındaki oyuncunun devre arasında duruma göre ayrılık kararı alabileceği öğrenildi. Beşiktaş'ta Şenol Güneş'in, Anthony Nwakaeme'ye onay vermesi sonrasında yönetim, Nijeryalı hücumcuya menajeri aracılığıyla ilk teklifini yaptı. Arabistan ekibi Al-Fahya'dan ayrılma kararı alan Nwakaeme, Dünya Kupası arasında İstanbul'a gelmişti. Burada bir dizi temaslarda bulunan otuz üç yaşındaki sol kanat oyuncusu, Beşiktaş'a da önerilmişti. Kulübüyle sözleşmesini feshedip Ocak ayında siyah beyazlılara katılmaya hazır olan Nwakaeme için karar verildi. Kevin N. Kadu'nun performansından memnun olmayan teknik direktör Şenol Güneş'in, Nwakaeme'ye onay vermesi sonrasında yönetim, Nijeryalı hücumcuya menajeri aracılığıyla ilk teklifini yaptı. İdareciler, deneyimli hücum oyuncusuna bir buçuk yıllık kontrat ve bonuslarla bir buçuk milyon euro maaş önerisinde bulunduğu öğrenildi. Karışık Spor T V.